Ceza yazıyor hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün paten süren arkadaşımı izliyoruz.
Aa bak. Ben şu. Aa ben şuradan.
Esma, o beyaz şeyden o yana gitme. Bak düşersin arabaya önüne. Esma.
Video çekiyorum.
Bakın ne cevap verir vallahi Allah. Bak biz de yok. Benim bana bak abi. Esma hadi gel Esma. Esma hadi gel bak ne yapacağız gel.
Şimdi ise bisiklet süren kardeşimi izleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kardeşimi izliyoruz bisiklet sürerken.
Yola çıkıyor şu anda.
Evet, yoldan gelebilir çünkü bisikletli o.
Biz de patenlerleyiz şu anda arkadaşlar.
Paten, aynen patenlerleyiz şu an.
Ben de. Paten süren.
Şimdi ise bisiklet, ay bisiklet yok. Davul çalan arkadaşımı izleyeceğiz. Davuldan başlangıç yapacağım. Davul çalan arkadaşımı izliyoruz şimdi ise arkadaşlar.
Tutun benden.
Mani de söyler misin video için?
Ne uyursun ne uyursun. Bu uykuda ne bulursun? Al abdesti kıl namazı. Cennette yer bulursun. Bana alkışlayın.
Alkış alabilir miyiz? <laughs> Ay, arkadaşlar düştüm. Neyse bugün de bu kadar yeter arkadaşlar.